Şehrin ortasına viyadük yap.
Tamamdır. Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sizi Güzide ilçemiz İncesu'da, İncesu'nun göz bebeği Marina'da ağırlamaktan onur duyuyorum. Uzun bir zamandan beri tabii pandeminin etkisiyle beraber bir araya gelme imkan ve fırsatımız olmadı. Kısmet bugüneymiş. Bundan sonraki süreçlerde daha sık birlikte olma gayretimiz olacak. Onun için hepinizin ayaklarına sağlık, teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bugün en önemli gündemimiz aslında on altı on yedi Eylül'de gerçekleştireceğimiz festivalimiz. on altı Eylül saat üç itibariyle festivalimizin açılışı var. İşte çeşitli etkinliklerle beraber e, üzüm kaynatma seremonisi, pekmez kaynatma, pardon, pekmez kaynatma seremonisi ve üzümün türevleri olan e, köfterimiz, buna benzer işte e, kedi bacağı denilen, aslında bizde başka sucuk dediğimiz, biz sucuk diyoruz. Kedi bacağı denilen ürünlerimizin seremonileri olacak. Akşamında kıraç konserimiz, cumartesi günü akşamı, cumartesi gündüz bir programımız yok. Cumartesi akşamı da Zara konserimizle festivalimizi nihayete erdireceğiz. Bütün hemşehrilerimizi ve tabii sizleri festivalimize davet ediyoruz. İki yıldır iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları içerisinde festivalimizi gerçekleştiremedik. Sebebi malum. Biraz daha level atlayalım istedik. Hem İncesu açısından hem Kayseri açısından daha nitelikli bir festival yapalım gayretiyle planlamamızı yaptık. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkartmasın. Layıkıyla bitirme gayretindeyiz. on altı on yedi Eylül tarihleri içerisinde. Tekrar ediyorum, bütün hemşehrilerimizi ve sizleri festivalimize davet ediyoruz. Bu gördüğünüz tesisimiz iki bin yirmi yılında açıldı. Bu tesisimiz burası atıl bir alan idi. Maalesef işte e, hap kullanan, uyuşturucu kullanan insanların mekanı haline gelmiş idi. Biz buraya başladığımızda ben çok eleştiri aldım. Orayı ne yapacak? Niye orayı bir sürü para dökerek işte hayata geçiriyor dendiğinde biz bunlara kulak asmadık ve bugün gördüğünüz gibi Kayseri'nin dahil en güzel mekanlarından biri haline dönüştü. Burası belediyemizin işletmesinde olan bir tesis. Her şeyden önce kar amacı gütmeden Dar gelirli vatandaşların da burada kahvaltı yapabileceği, yemek yiyebileceği bir alan oluşturduk. Yaklaşık altmış kişiyi de istihdam ediyoruz burada. üç ayda yaklaşık bir milyon altı yüz bin T L'lik bir ciro gerçekleştirdik İncesu Marina'da. Bununla beraber Vali Bey'imizin gelmesinden sonra turizm atağına geçtik. Binlerce insanı da biz ağırladık bu tesisimizde. Onun için de bizim göz bebeğimiz Marina. Şu an burasıyla alakalı sürecimiz, burası biliyorsunuz iki bin on iki yılına kadar İl Özel İdaresi'ne ait, daha sonrası için de Büyükşehir Belediyesi'ne ait idi. Şu anda bize tahsisli yer anlamında söylüyorum. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanımızdan da sözü aldık. Bizim artık Marina İncesu Belediyesi'nin olacak. En kısa zamanda bu süreci tamamlayıp nihayete erdireceğiz. Tabii üç yılı aşkın bir süredir belediye başkanlığımız söz konusu. Biz sosyal alanda çalışmalar üretmeye çalıştık. Tabii belediyelerin esas görevi yol, asfalt, parke. Bunları biliyoruz. Bunları anlatmanın da bir manası olmadığını düşünüyoruz. İlk geldiğim zamanlarda ihtiyaç sahibi öğrencilerin taşınmasıyla alakalı bir problem var idi. Bu Süksün ve Kızılören mahallesinden biz bu öğrencileri taşımaya devam ediyoruz. İlk başladığımızda bu konuya ilişkin çok soruşturma yedim. Israr ettim. Hala da ısrar ediyorum. İhtiyaç sahibi öğrencileri ücretsiz olarak taşımaya devam edeceğiz. Bununla beraber Türkiye'nin kamu kurumları içerisindeki en büyük kapalı alanı oluşturan Çocuk Eğlence Merkezi'ni yaptık. Şu an çalışıyor. Balabahçe isminde bir e, çocuk eğlence merkezimizi hayata geçirdik. Tabii burada da istihdam oluşturuyoruz. Burada kar amacı gütmeden, İncesu Belediyesi'ne ait bütün tesislerde kar amacı gütmeden sosyal belediyeciliğin e, gereklerini yerine getiriyoruz. Bununla beraber Başkan Mahallenizde projesi geliştirdik. Her hafta bir mahallemizde bütün ekibimle beraber, bütün müdürlerimle beraber mahallelere gidiyoruz. Günlük yirmi yirmi beş bin adım atmak suretiyle e, mahallemizin her alanını bizzat geziyorum. Ekibimle beraber vatandaşın belediyemize gelmesi, biliyorsunuz belediye biraz öyle kasvetli bir hava oluşturuyor. Makam odası kasvetli bir hava oluşturuyor. Bunun öne, önüne geçmek adına biz gidiyoruz vatandaşın ayağına. Tabii Türkiye'de tek olduğunu düşündüğüm, araştırdım. Başka bir e, belediyede bunun uygulaması yok. Hemhal odasını hayata geçirdik. Cuma günleri İncesu'da bütün e, mahallelerinde, eskiden köy dediğimiz şu an mahalle haline dönüşmüş bölgelerimizin de pazarı Cuma günüdür. Cuma günü çarşı meydanında bir oda oluşturduk. Bu odada kapılarımız açık.
Mevsimine göre karpuzumuz, çerezimiz, suyumuz, çayımız, kahvemiz, soğukluğumuz insanlara, vatandaşlara ikram ederek orada sohbet ediyoruz. Hem hal odası adı altında. Bugüne kadar yaklaşık iki aya yaklaştı. iki binin üzerinde insanla görüşmüşüz orada. Tabii bu merhaba deyip geçenler hariç. Görüşüp notlarını aldığımız insanlardan bahsediyorum. Tabii biz gayemiz ve amacımız memlekete hizmet edebilmek. Benim sürecimi hepiniz biliyorsunuz, tekrar anlatmaya hacet yok. Sıkıntılı bir süreçten geçmek suretiyle biz bugünlere geldik. Ama Allah'a bin şükür ki bu sıkıntıların hepsi geride kaldı. Tek derdimiz var, memleketimize hizmet etmek. Memlek, memleketimizi, İncesumuzu Kayseri'de en iyi yere getirebilmenin gayreti içerisindeyiz. Tabii turizmle başlayan atağımız daha da gelişerek devam edecek. Bugün biliyorsunuz ki Örenşehir mahallemizde e, mozaikler bulundu. Bu Türkiye'de eşi benzer olmayan, bunu ben kendim söylemiyorum, bu kazıyı yapan arkeologların ifadesidir bu. E, mozaikler bulundu Örenşehir mahallemizde. Bu sadece İncesu'nun değil, Kayseri'nin de talihini değiştirecek bir husus. Buna ilişkin kurtarma kazıları devam etmekte. Bununla beraber Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Külliyemiz bütünlüğünü koruyan neredeyse ender eserlerden bir tanesidir. Ee, zaten festivalimiz de e, bu külliyenin kervansaray kısmında hem kışlak hem yazlak. Kışlak bölümünde protokol kısmı, yazlak bölümünde, yazlık bölümünde de e, konserlerimizi gerçekleştireceğiz. Tabii kilisemiz, muazzam bir kilisemiz var. Bu kilisemizin restorasyonu devam ediyor. Freskler çıktı, inanılmaz. Ben bile şaşırdım. Çocukluğum o mahallede geçmiştir. Böyle üzeri kapkara is kaplı bir alan idi. Ama usta eller, maharetli eller değdiğin, deyince o yerlere inanılmaz görüntüler çıktı. Tabii biz bir kültür tarih destinasyonu oluşturuyoruz. Örenşehir mozaiklerinden başlayan, akabinde Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Külliyesi, Kervansaray, medrese, hamam. Bu e, külliyenin devamında buranın gezimiyle beraber e, kilisemiz, kilisemizin nihayetinde kilisede gezildikten sonra tabii bunları hep yürüyüş mesafesinde yapıyoruz. İncesu'nun tarihi sokaklarında yürümek suretiyle kiliseye ulaşıyoruz. Kiliseden sonra da İncesu Marina'da bir yemek. Bu destinasyonu oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii yeni yeni, aslında pandemiden önce başlamış idik biz.
altı tane tur otobüsü gelmişti. Tabii pandeminin etkisiyle bunların hepsi iptal edildi. Ama Vali Bey'in e, Kayseri'mize tayiniyle beraber bir e, amiral gemisi oldu aslında Vali Bey. Bizi bu konuda teşvik etti. Büyükşehir Belediye Başkanımız da maddi anlamda sıkıştığımızda her zaman bize destek oldu ve süreç gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Geçen hafta yapılan turizm değerlendirme toplantısı vardı. Orada olanlar farkındadır. Soğanlı İncesu, soğanlı İncesu sürekli bunlar ifade edildi. Bundan da tabii bizim de bir payımız var. Biz de mutluluk duyuyoruz. İncesu'nun e, eskiden işte İncesu nere? Ya İncesu'ya nasıl gidilir? İncesu'dan geçerken Kervansaray'ı görmeyen bir sürü insan vardır. Ama bugün İncesu'yu biliyorlar, Kervansaray'ı biliyorlar. Bilmeyenlere de biz inşallah tanıtacağız. Dediğim gibi sosyal anlamda bir belediyeciliği geliştirmenin gayretindeyiz. Amacımız toplumla, insanlarla iç içe olan bir belediyeyi tanzim etmek. Ben bugün burada asfalt anlatmıyorum. Burada bugün parke anlatmıyorum. İşte park bahçelerden bahsetmiyorum. Söylediğimiz en önemli husus aslında eksikliğimiz. Türkiye'de belki yaşanan bir takım eksikliklerden biri de bu. İstediğimiz toplumla iç içe, toplumla barışık belediyeleri tanzim etmek. Ben elimden gelen gayreti bu hususta göstermek suretiyle vatandaşlarımızla iç içe, vatandaşlarımızın yanında onlarla birlikte hareket etme düsturuyla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Şimdi bazen vatandaş kızar, bazen eleştirir, bazen yani ses perdesi de yükselir ama bunları dinlemezseniz, bunlara göğüs germezseniz seçimler yaklaştığında o insanların yanına gidemezsiniz. Gittiğinizde daha büyük problemlerle karşı karşıya kalırsınız. Onun için bugünden itibaren ben bunu altı aydır, yedi aydır yapıyorum. Pandemi olmasa tabii bizim en büyük talihsizliğimiz son elli yılın en çok karı yağdı. Son elli yılın yağmuru, seli oldu. Tabii Nuh tufanından beri olmayan bir pandemiyle karşılaştık. Bu da bize kısmetmiş. Var bunda da bir hayır diyoruz. Ama elimizden gelen gayretle ilçemize hizmet ediyor. Bunun mücadelesini veriyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim.
Başkanım, bu bölgede kaç çeşit üzüm yetişiyor?
otuz dokuz.
Daha önce sekseni herhalde geçtiydi değil mi? Şu anda seksenin üzerindeydi eskiden.
Efendim? Yani seksen er, ben e, bildiğimiz bizim otuz dokuz, şimdi şöyle oluyor. Mesela işte Manisa'dan gelen çekirdek üzümleri de mesela burada sanki bir buranın üzümüymüş gibi lanse ediliyor. Ama İncesu'ya has bu bölgede yetişen otuz dokuz çeşit üzümümüz var.
İşte mesela Kalecik karası derler. O üzümler de burada yetişiyor ama o kaleciye has bir üzümdür. İncesu'nun mesela tescilli üzümü karevrek üzümüdür. Coğrafi işaretimiz vardır bu konuda, tescilimiz vardır. Karevrek üzümü. Ve İncesu'nun pekmezi Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Şu gördüğünüz kaya bağlar, bu bölgeler tüm kaya bağlardır. Kayanın gezinde çıkan üzüm çubuklarından elde edilen üzümlerimiz ve bunlardan mütevellit oluşturulan pekmezimiz. Bunların kalitesi Türkiye'de yok. Bunu tartışmaya açmak bile, yani varsa açmaya kalkan çıksın. Aç, Ürgüp üzümü. Ürgüp'ün mesela parmak üzümü vardır. Aslında üzüm festivali tarzında bağ bozumu festivali falan yapılıyor ama esas üzümler İncesu'nundur. Pekmezimizin en önemli özelliği sanayileşmemiş, anam babam usulü yapılıyor olmasından kaynaklanır. Bunu birkaç defa anlatmışımdır. Eğer sanayileşmeyle, basınçla yaptığınızda çekirdek, bizim üzümlerimiz çekirdeklidir. Çekirdek ezilebilir. Ki ezilir. Ezildiğinde pekmeze acı bir tat verebilir. Bunun için anam babam usulü insan gücüyle çiğneme, ben bunun bir seremonisini yapmıştık zannedersem. E, çiğneme suretiyle o çekirdeğin ezilmesine müsaade etmiyoruz. Onun için de bizim üzümümüzün kalitesi tartışılmaz. Türkiye'nin hiçbir yerinde İncesu üzümü gibi bir üzüm yok. Ve pekmezi de yok.
Kapasite nedir Sayın Başkanım? Yıllık mesela İncesu'da kaç ton üzüm yetişiyor?
Yaklaşık yüz elli bin ton üzüm yetişti, yetişiyor.
İncesu bu bölgede.
Tabii İncesu geneli tüm. Ya işte Bedir Bağları, İncesu merkez, bu bölgenin hepsi yüz elli bin. Tabii şimdi turizmden bahsettik. Ee, bizim bugüne kadar bir magnetimiz yoktu. Çeşme, Ayvalık olur da İncesu'nun magneti olmaz mı dedik. Biz de İncesu'nun magnetini oluşturduk. Bu el yapımı bir magnet. Ee, artık buzdolaplarında İncesu da var. Oh, şş, bilmiyorum. Şş. Yani e, tabii bunu nereye takacağız? Buzdolabına takıyoruz değil mi? Başka bir yer var mı?
Öbür tarafı çevirin de arkadaş fotoğrafı alır.
<laughs> Şöyle şöyle gösterelim. Bu magnet inşallah sizlere de birer hediye edeceğiz. Buzdolaplarınıza lütfen, buzdolaplarınıza lütfen asınız.
Sayın Başkan,
Asansörlere dolu. Buyurun.
İnce, İncesu'nun, İncesu'nun turizm tarzı potansiyelini anlattınız. Aslında bir konuyu atladığınız gibi görünüyor. Orayı da açarsanız e, sanayileşmede özellikle İncesu O S B en şanslı organize sanayi bölgelerinden bir tanesi.
Buyurun.
Çünkü demiryoluyla direkt bağlantısı olan tek organize sanayi bölgesi buraya görünüyor. Ne katkısı oldu size?
Çok teşekkür ederim. Bu hususu elbette biraz es geçmiştik. Ee, şimdi İncesu O S B Kayseri'nin parlayan yıldızı. dört buçuk milyon metrekare bir genişleme aldık bakanlıktan. Bunun altyapısı yapılıyor. İnanılmaz bir talep var İncesu O S B'ye.
Bunun sebeplerinden biri şu, aslında Türkiye'de dört yüz civarında O S B var. Bunların yaklaşık on iki tanesinde doğrudan yükleme rampası var. Bunlardan biri de İncesu O S B'de olacak yükleme rampası. Bunu bilen yatırımcı buradan yüklediğinde doğrudan e, güm, yani gümrük bu an, şu an yok, onu da planlıyoruz. Gümrük direkt İncesu O S B'nin, tabii bu bugünün meselesi değil. Ama bir gümrük oluşturduğumuzda buradan kapatacak, trene yükleyecek, doğrudan gidecek. Onun için elverişli bir hale geldi. Alanı itibariyle elverişli, genişlemeye müsait bir alan. Bunun için O S B bizim parlayan yıldızımızdır. Şu an iki bin sekiz yüz kişi çalışıyor İncesu O S B'de. Tabii yeni fabrikalar taşınmaya başladı. İncesu O S B'ye isimlerini vermeyeyim. Bunların gelmesiyle beraber yaklaşık beş bin civarında bir istihdam oluşturacak İncesu O S B. Onun için de İncesu O S B gelişiyor, büyüyor.
Nüfusa katkısı ne oldu? Son beş senede nüfus ne oldu?
Şu an Kayseri'nin yüzdesel anlamda en çok büyüyen ilçesiyiz.
İşsizlik var mı başkanım?
İşsizlik, işsizlik yok aslında.
İlçede, ilçede değil mi?
İşsizlik olmamalı ama maalesef işte iş beğenmemezlik var biraz. Sıkıntımız o. Yoksa fabrikalardan sürekli bize, biz orada bir istihdam ofisi otuz bin, yaklaşık otuz biniz şu an. yirmi dokuz bin küsür. İstihdam ofisi oluşturduk İncesu O S B ile beraber. Biz gönderiyoruz ama işte başkanım ora değil de şura olsa, işte şu bölümde değil de şu bölümde çalışsak gibi bir takım e, şeyler var, itirazlar var.
Kayseri'de de var.
Yoksa şu an İncesu'da çalışan her gence İncesu O S B'de iş var. İşsizlik diye bir problemimiz, iş diye bir problemimiz yok ama maalesef bir takım kesimde iş beğenmemezlik söz konusu. Ee, işte maalesef işte bu da işliyor.
Devlet işi.
İkna edemiyoruz, izah edemiyoruz, anlatamıyoruz. Ama işin özeti İncesu'da O S B'de çalışmak isteyen için herhangi bir şekilde iş problemi yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.